Konsol oyun ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. The Evil Within 2 haberiyle karşınızdayız. Oynanış videosu yayınlandı ve yeni oynanış videosu ile birlikte yeni silahlar ve yeni mekanlar ve aynı zamanda yeni düşmanlarımızı tanımış olduk.
Açıkçası benim gördüğüm fragman bana bayağı Last of Us'ı hatırlattı bu arada.
Heyecanlanıyor musun?
Sanki Evil Within Evil Within olmaktan çıkmış da tamamen Last of Us'a bağlamışlar gibi. Çünkü fragmanı gösterdikleri tüm senin aksiyon sekansıydı. Bilmiyorum fark ettim mi, tamam böyle koşmalı hoplamalı bir şey kovalıyor, aksiyon bir şeyler dönüyor orada, patlıyor çatlıyor vesaire falan. Ve ne bileyim böyle hani o ya bir survival korku oyunu oynuyormuşuz gibi gözükmüyordu en azından.
Yani Evil Within'in ilk oyunu bazı bölümlerinde çok güzel korku atmosferi veren, gerilim atmosferi veren, yer yer böyle beklemediğin noktalardan hop birden karşına çıkarttığı düşmanlar ve aynı zamanda tuzaklarla birlikte hep diken üstünde tutmayı başarabilen bir oyundu ama bazı yerlerinde de inanılmaz aksiyon giriyordu. Özellikle oyun sonlarına doğru beni kaybetti. Bir meşhur sekansı var onun. Otobüse biniyorsun iki katlı, 222 Pendik Şişli. <laughs> O da arkandan dev bir örümcek takip ediyor. Sonra işin içerisine mitralyözler falan giriyor.
Hmm.
Yani ya dedim abi ne oluyoruz ya falan. Bunun dışında aslında Shinji Mikami istediği şeyi yapmaya çalışıyor. İstediği şeyi yapmaya çalışıyor derken şimdi Resident Evil serisinde bir virüs var ve o virüs etrafında çeşitli yaratıklar bilmem neler vesaire oluyordu. Hiçbir zaman için nasıl desek şeye geçiş yapamıyordu. Onun istediği Silent Hill gibi böyle biraz işin içerisine psikolojik korku da katmak.
Hmm.
Çünkü psikolojik korku olduğu zaman kendini sınırlamaz.
Hı hı.
Veya ya arkadaş bu hikayeye bu uymuyor vesaire demezsin. Kendisi de zaten ondan yakınmıştı. Resident Evil'ın bir noktada tıkandığını ve farklı bir noktaya ilerlemesi gerektiğini söylüyordu.
Hı.
Hatta Resident Evil 4 iptal edilen bir sürüm var. Bilirsin belki.
3,5 biliyorum evet.
Bebekler falan oynuyor vesaire falan.
Hayaletler falan kaçıyor gene şeyden.
İşte bir noktada aslında Evil Within'le o söylediğini yapıyor ve senin dediğin gibi yer yer aksiyon sahnesinin, aksiyonun dozajının arttığı şeyler görüyoruz. Bunun dışında ilk oyunun havası bazı yerlerde Resident Evil 4'teki o bana İspanyol köyünü anımsatıyordu.
Başları öyleydi en azından oyunun ilk başlarına geçtiğinde.
Ha, aynen başları o şekildeydi. Burada iyice böyle bir şehir yapısına doğru gitmiş.
Hı hı.
Hatta bazı yerlerde tuzak vesaire falan da kuruyoruz.
Evet.
Görünen o ki bazı yerlerde aksiyon olsa da bazı yerlerde de bir tane bir canavarı alt etmek için veya bir düşmanımızı alt etmek için her neyse artık yeni düşmanımız böyle çeşitli tuzaklar falan filan etrafı sereceğiz ve çaresizlik şeyini de verecekmiş gibi gözüküyor bana.
Bana hiç öyle gözükmüyor açıkçası. Gördüğüm kadarıyla yani oyunun özellikle stealth'i bile artık iyice geliştirmişler gibi duruyor. Yani bildiğin eskiden stealth sadece düşmanın arkasına yaklaşınca öldürebiliyordun diye hatırlıyorum. Bunu da gördüğüm kadarıyla bildiğin siper alıp geçmesini bekleyip siperden çıkıp adamı yakalayıp geri çökme falan gibi şeyler gördüm fragmanda.
Evet. Hı hı.
Ya bunlar oynanışı çok daha rahatlatacak gibi geliyor.
Siper sistemine dayalı.
Yani çok daha kolaylaştıracak gibi geliyor bu tarz mekanikler ve ben oyunun daha böyle bir aksiyon ve şey odaklı, sinematik odaklı gideceğini düşünüyorum.
Hı. O şekilde olur.
En azından gördüğüm fragman onu anımsatıyor bana.
Yani Eğer o şekilde olursa, yani o şekilde yaparlarsa büyük ihtimalle Evil Within'in en önemli özelliğini kaybetmiş olur. Çünkü Evil Within'de çaresiz bırakmış. İşte mermin olmuyor, sağlık paketin olmuyor vesaire. Seni o hem psikolojik bir korku içerisine sokuyor hem de öldüm öleceğim korkusu içerisine sokuyordu. Bu gördüğün aksiyon sahneleri eğer, gördüğümüz aksiyon sahneleri eğer belli başlı kesimi de cezbetmek üzere değil de gerçekten de oyun içerisindeki aksiyon dozajının artmasına bir şeyse, gösterge ise Evil Within o zaman en önemli özelliğini kaybetmiş olacak nihayetinde.
Hı hı.
Dediğim gibi zaten oyunun sonlarına doğru da cozutuyordu vesaire ama bir heyecan var mı?
Hı hı.
İlkini bir oynayacağız bir şekilde ama PC'de mi oynayacaktık?
PC'de oynayacağız tabii ki. Çünkü konsolda çekilir gibi değil. Çok kötüydü yani konsol versiyonu.
Konsollarda sıkıntılıydı. Evet, teknik sıkıntıları da vardı bu arada.
Vardı. Yani oyunun daha girişte ilk açılış sahnesi. Daha başlıyorsun ya, seni hastanenin şeyinde başlıyor. Bahçesinde hastaneye girmen gerekiyor. Daha orada oyun 15 FPS falan çalışıyordu ve ben daha yani dedim ya ilk sahne be abi. İlk sahne gözünü seveyim yani. O yüzden de ben konsolda bitiremedim. Kaldıramadım daha fazla. O yukarıdan aşağıdan çıkan siyah şeritler, oyunun sürekli olarak FPS düşüşleri bilmem nesi. Zaten senaryoyu anlatış biçimi de çok garip. Hiçbir şey anlamadım senaryonun ilerleyişinden.
Ya çok Mikami orada çok sürreal gitmiş. Yani neresi gerçek, neresi hayal. Seni o iki şey arasında zaten kaybediyor.
Hani olay örgüsünün de ne olduğunu anlamadım yani. Hani ne oluyor?
Yani biraz karmaşık.
Hani nereye gidiyor? Şu an yaşanan olay neden yaşanıyor? Nasıl yaşanıyor?
İşte onların hepsini onları yavaş yavaş anlatıyor aslında.
Hangi şartlar altında yaşanıyor? Hiçbirini anlamamıştım.
Oyun sonlarına doğru bazı şeyler açıklığa kavuşmuş oluyor ama tabii ki burada oynamayanlar adına ve tabii ki sen oynamadığın için sana da spoiler olacak. Peki bir de size soralım arkadaşlar. Shinji Mikami'nin Resident Evil macerası sonrasında bu yeni korku oyunu macerasını nasıl buluyorsunuz? Heyecan veriyor mu Evil Within 2? Bethesda'nın hala bu oyunu destekliyor olması bana çok şaşırtıcı geliyor.
Hı hı.
Büyük bütçeli değil mi acaba? Hani tam 60 dolar çıkıyor vesaire ama acaba çok fazla böyle içerisine para akıtılan bir proje değil mi?
Hı.
Belli başlı asetler üzerinden mi gidiyor? Yani daha önce yapılmış olan işte oyun motorunun bilmem nesinden falan filan faydalanıp.
Evet. Olabilir. İlk oyunun görselliği de beni çok tatmin etmemişti. Mesela görsel olarak çok çirkin gelmişti bana oyun.
id Software mi kullanıyordu?
Evet. id Engine mı?
id Tech, id Software değil.
id Tech miydi?
id Software yapımcının adı.
Yani çok çirkin bir görüntüye sahipti. Benim hiç hoşuma gitmemişti oyunun görselliği. Çok çirkin geliyordu bana. Yani bildiğin iki jenerasyon önceden kalma gibi gelmişti. Aynı Fallout gibi.
Zaten şeydi abi, PlayStation 3, PlayStation 4 dönemi arasında çıktığı için öyle bir arada kalmış.
Hı hı.
Ulan hangisine yönelsem diye boy gösteren bir oyundu.
Hı hı.
Bakalım yeni oyunla birlikte neler olacak? Bekleyip göreceğiz.
Evet.
Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi Mikami'nin gidişatını, Evil Within 2'yi tatmin edici buluyor musunuz? Yorumlarda belirtirseniz biz de memnun oluruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.